Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videomuzda hem savaş bileti skinleri hem de Harbor hakkında konuşmuştuk. Bunların incelemesini yapmıştık. Eğer izlemediyseniz o videoya bakabilirsiniz. Şu an karşınızda gördüğünüz gibi İyon iki hakkında konuşacağız. İyon iki hakkında konuşmaya geçmeden önce devam eden çekilişimiz var. Hem Glam üzerinden hem de Discord'dan yapıyoruz. Discord'daki çekilişe katılmak için Discord sunucumuza gelmeniz yeterli. Oradaki hediyelik odasından konfetiye tıklayıp çekilişe katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda da açıklama kısmındaki ve sabitlediğim yorumda bulunan Glam linkinden de gerekli şeyleri yapıp çekilişe katılabilirsiniz. Aradığımız tek şart kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Dün bir video paylaşmıştım ve İyon iki koleksiyonunun gelebileceğini söylemiştim sizlere. Bugün de geleceği kesinleşti. Resmi büyütmek için yan sekmeden açtım. Koleksiyonumuz içerisinde Vandal bulunuyor, Ares bulunuyor, Spectre bulunuyor, Frenzy bulunuyor ve Karambit bulunuyor. Daha önce bunun hayran tasarımını da paylaşmıştım. Şu an için oyun içi görüntüleri yok. Fakat yakın zaman içerisinde ortaya çıkacaktır. Bence Ion Vandal ve Ion Karambit kesinlikle iyi olacak. Tahminimce yağmacı tarzında yağmacı karambit, Champions karambit çekişine sahip bir karambit olacaktır. Fiyatlar konusunda koleksiyon aynı fiyata satılabilir. Yani silahlar bin yedi yüz yetmiş beşe satılabilir. Bu konuda bir farklılık olmayabilir. Yani açıklanan resmi bir şey yok. Ama karambit, e, yağmacı karambitte olduğu gibi dört bin üç yüz elli olacaktır diye düşünüyorum. Yine koleksiyonun oyun içi görüntüleri geldiği zaman bunu sizlerle paylaşırım. Bununla birlikte Valorlix'in paylaştığına göre de bu sefer İyon iki koleksiyonunda renk seçenekleri de bulunacak. Yağmacı sonrası ikinci versiyon koleksiyonlar gelmeyecek denmişti. Fakat hemen bir buçuk ay sonra İyon ikiye getiriyorlar. Ha, bence güzel çünkü yeni bir karambit göreceğiz. Yeni bir vandal göreceğiz. Bence güzel bir vandal. Diğer skinler de gayet güzel duruyor. Tabii ki de oyun içerisinde görmeyi bekleyeceğiz. Konuyla alakalı siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.